on üçüncü soru. Yukarıda iki adet dengede olmayan terazi verilmiştir. Terazilerdeki ağırlıklar birer pozitif tam sayıdır. Bir kare bir daireden daha ağır olduğuna göre ağırlıkları farkı en fazla kaç kilogramdır diye sormuş. Şimdi önce şöyle düşünelim. Bir tane üçgenin ağırlığı Ü diyelim. Bir tane dairenin ağırlığı D olsun. Yukarıdaki teraziye göre dört tane üçgen, havada olan bu arada daha hafif demektir. Yani ağırlığı daha küçük demektir. dört tane üçgen üç tane daireden küçük. Yani daha fazla sayıda üçgen daha az sayıda daireden küçük olduğuna göre ben buradan bir üçgenin bir daireden daha hafif, yani daha küçük olduğunu buluyorum. Ee, bir diğer ifade, aşağıya baktığımızda üç tane üçgen on beşten küçükmüş, on beş kilogramdan küçükmüş. Her tarafı üçe bölersem Ü'nün beşten küçük olduğunu buluyorum. Bir de burada demiş ki bana bir kare bir daireden daha ağır. Yani dairenin ağırlığı karenin ağırlığından daha az olduğuna göre ağırlıkları farkı, yani kare ile dairenin ağırlıkları farkı sorulmuş. Dolayısıyla kare eksi daire, yani on beş eksi D'yi soruyor bana. O halde D'nin olabildiğince küçük olması lazım. Farkın büyük olması için eksilenin olabildiğince büyük, çıkanın olabildiğince küçük olması lazım. Şimdi Ü beşten küçükmüş. Ben buradan şöyle bir yorum yapabiliyorum. Ağırlıklar birer pozitif tam sayı olduğu için Ü yerine bir seçebilirim. Dolayısıyla e, Ü bir olduğunda, hatta şurada yerine yazalım. dört çarpı bir küçüktür üç D'den, yani dört küçüktür üç D. Dolayısıyla D yerine en az kaç yazabilirim? bir yazsam dört üçten küçük olmaz. O halde D burada en az iki olmaktadır. Dolayısıyla bizim farkımız da on beş eksi ikiden en fazla on üç olabilir. Yani cevabımız D seçeneği.